Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Passat Variant'ı tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta beş litre yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip motoru sıfır yüz kilometre hızlanmasını sekiz nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama altı nokta sekiz litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. iki yüz on beş elli beş on yedi lastikleri, on yedi inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Baş mesafesi olarak da iyi bir baş mesafesi var panoramik sunroof olmasına rağmen. Koltuğun alçaklık ve yükseklik ayarını da yapabiliyorsunuz. Daha da aşağı alabilirsiniz isterseniz. Ee, kapı tutamakları bulunmakta. Şoför tarafında da var, yolcu tarafında ve diğer koltuklarda da bulunmakta. Kapı döşemesi ve torpido kısmında yumuşak malzeme kullanılmış. Hemen havalandırma ızgaraları benim tasarımını çok beğendiğim bir, e, ızgara modeli. Tek şerit halinde. E, ortadaki alanı da sanki ızgara görüntüsü vermişler ve çok şık duruyor bence. Hemen onun alt kısmında plastik kaplama var. Metal görünümlü, fırçalı. Bu da şık duruyor. Torpido kısmı epey eşyanızı alabilecek, e, hacme sahip. Aynı zamanda eğer ki soğutma fonksiyonu açıksa torpido kısmına da aktarabiliyorsunuz. Burada açma kapama, e, tuşu bulunmakta. Aydınlatma fonksiyonu da yine torpidoda mevcut. Kapı döşemelerinin içerisinde epey bir eşyanızı alacak alan var. Buraya şişelerinizi ve küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Koltuk yapısı da gayet rahat bir koltuk yapısı var. Kaydırmaması bence çok güzel bir özellik. E, genellikle koltuklar biliyorsunuz, e, kaplamaları eğer ki pürüzsüz olursa kaydırma yapabiliyor seyahatlerde. Sizi rahatsız edebilir. Bunun yapısı, dokusu gereği çok kaydırmıyor. Bu da güzel diyebilirim. Devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Koltuğu ayarlamıştım. Çok iyi bir diz mesafesi var. Arka tarafta neredeyse bacak bacak üstüne atacak kadar bir alan var. Baş mesafesi olarak da açıkçası arka koltuklar sabit olduğu için, e, birazcık panoramik sunroof'un da perdesi arkaya doğru toplandığından dolayı, e, biraz darlık hissedebilirsiniz. Benim boyum bir seksen üç.
Benden uzunsanız birazcık daha rahatsız edebilir sizi. Ee, ön tarafta bahsettiğim gibi arka taraftaki tutamaklar, elbiseli eşyalarınızı asabileceğiniz aparat. Bir de hemen aydınlatmanın sağ tarafında şöyle e, gözlü bir alan var. Bir de şöyle e, eş, aparat takabileceğiniz bir alan var. Bu alan ne işe yarıyor? Bu alan e, koltukları yatırdığınızda bagajı fileyle ayırabiliyorsunuz ön taraftaki kabinden. Daha çok yükleme yapabilmenizi sağlıyor ve güvenli seyahatini de sağlıyor. Aynı zamanda evcil hayvanınız varsa onun için de bu aparatı kullanıp bagajı e, iç kabinden ayırabiliyorsunuz. Bu ona yarıyor. E, B direğine de konumlandırılmış elbise aparat askı yeri. Bir de arka tarafta şöyle store bir perde de var. Şöyle takabilirsiniz bu store perdeyi. Arka taraftaki döşemeler de ön taraftaki gibi yumuşak malzemeden yapılmış. İzolasyon anlamında, bu da trim sesi anlamında e, gayet iyi. E, kapının içerisinde küçük eşyalarınızı alabilecek alan var. Bu alanda Alflex kaplı. Bu da güzel bence. Bu eşyayı koyduğunuzda ses yapmasını engeller. Ön koltukların arkalarında cepler var. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Arka taraf için havalandırma ızgaraları mevcut. Şaft tüneli, şaft tüneli biraz yüksek. Üçüncü kişi için uzun seyahatler biraz yorucu geçebilir. Arka tarafta bir de kol dayamı var. Kol dayamanın içerisinde iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan bulunmakta. Güzel. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. altı yüz elli litrelik geniş bir bagaj hacmi var. Bagajın alt kısmında ince seksen kilometrelik stepne ve içinde havadanlık ekipmanları bulunmakta. Sol ve sağ tarafta küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz gözler var. Şöyle raylı bir sistem var. Eşyalarınızı koyup hareket ettirebileceğiniz. Bence bu da çok mantıklı. Örnek veriyorum, bavulunuzu oraya koyup ileriye doğru ittirebilirsiniz. Bu pandizot da iç hacimden bagajı ayırıyor. Şöyle bastığınızda kapanabiliyor. Sağdan ve soldan arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Burada açma kolları var. Şöyle. on iki voltluk bir priz giriş yeri ve küçük eşyalarınızı yine asabileceğiniz aparatlar da bulunmakta. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Cam buton grubu, arka camlar için çocuk kilidi. Hemen onların ön tarafında aynaları kontrol edebildiğimiz buton grubu bulunmakta. Üst tarafta kapı açma kolunun hemen yanında kapıları kilitleme butonu. Alt tarafta da bagaj kapağını açabileceğimiz buton bulunmakta. Direksiyonun sol tarafında far anahtar grubu var. Otomatik far özelliği, ön ve arka sis farı da yine mevcut. Şöyle onların alt kısmında da küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan bulunmakta. Direksiyon kısmından devam edelim.
Direksiyonun sol tarafındaki tuş takım grubu hız sabitleme ve hız limitleyiciyi devreye alıp devreden çıkarabildiğimiz, gazını arttırıp azaltabildiğimiz e, butonları kapsıyor. Hemen onun alt kısmında multimedyanın sesini arttırıp azaltma butonu bulunmakta. Direksiyonun sağ tarafındaki tuş takım grubu ise gösterge saatinin içerisindeki fonksiyonlarda geçiş yapabilmemizi sağlıyor. Şöyle asistanlar, hız sabitleme ve hız limitleyici ile ilgili ses, eğer ki multimedyada radyo veya herhangi bir e, müzik açıksa buradan ulaşabiliyoruz. Telefon bağlantısı, araç durumu, şöyle araçla alakalı herhangi bir uyarı veya arıza durumu olduğunda bu alandan görüntüleyebiliyoruz. Sürüş bilgileri, anlık hızımızı, şöyle sürüş mesafemiz ve süremizi, mevcut yakıtta ne kadar gidebileceğimiz gibi aslında sürüş bilgilerini bu alandan görüntüleyebiliyoruz. Hemen View kısmında da yine ortalama yakıt tüketim değerleri, yağ sıcaklığı gibi araçla alakalı bazı bilgilendirmeleri görebiliyoruz. Ses komut fonksiyonu bulunmakta. E yine multimedya içerisinde frekans geçişlerini yapabildiğimiz veya müzik geçişlerini yapabildiğimiz buton mevcut. Multimedyadan devam edelim. Multimedya kısmı dokunmatik bir multimedya. Şöyle geçiş yapabiliyoruz. Radyo kısmı, medya, herhangi bir cihaz bağlıysa şu kaynak kısmından Bluetooth'ta da telefon bağlıysa geçişlerini yapabiliyoruz. Ee, telefon kısmı zaten gösterdiğim gibi voice control hizmeti, yani ses komut fonksiyonu yine bu alandan. App kısmı Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink gibi e, programları buradan kullanabiliyoruz, bağlayabiliyoruz. Sound kısmında Echo, Bass, Tiz ayarları, ses seviyesiyle alakalı veya ses şiddetiyle alakalı ayarları yapabiliyoruz. Car kısmına girdiğimizde burada yine sürüş bilgileriyle alakalı alanlar var. Ayarlar kısmı dediğimizde e, E S C sistemini aktif veya pasif etme, lastik basınçları ile alakalı kontrol etme veya lastik basınçlarını kaydetme, kışlı, kış lastikleri takıldığında hız uyarısı koyabiliyoruz. E, ışıklarla alakalı ayarlar var. Burada coming home, leaving home, yani e, eve yaklaşma veya evden uzaklaşma e, fonksiyonlarını devreye erken veya geç almayla alakalı ayarlar. Far ayar yüksekliklerini ayarlayabiliyoruz burada. Farın alçaklık ve yüksekliğini yüklemeye göre arttırıp azaltmanız gerekiyor. Çünkü aracın arka tarafı aşağı indikçe ön tarafı aslında yukarıda kalmış oluyor ve e, farın fonksiyonel olarak ayarını yapıyor olmanız lazım. Normal sürüşte sıfırda olması gerekiyor bu ayar. E, eğer ki yük arttıkça siz bunu bir iki kademeyi arttırmanız gerekiyor. Yağmurda otomatik sürüş farı, konforlu sinyal gibi otoban sinyali de deniyor.
E, park ve manevra, burada park sensörünün sesini ayarlayabiliyoruz. Ayna ve silecekler kısmını yine geri vitese takıldığında arka silecekleri çalıştırma fonksiyonu mesela buradan aktif veya pasif edebiliyoruz. Kapıları kilitleme, açma, tek tuşla sadece şoför kapısını veya diğer kapıları beraber açılsın gibi ayarları bu alandan yapabiliyoruz. Gösterge paneli, burada da gösterge paneline hangi fonksiyonun gelmesini istiyorsanız onu buradan seçebiliyorsunuz. Yani mesela anlık yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimi gibi fonksiyonları seçtiğinizde gösterge panelinin içerisine bu bilgiler geliyor. Birimler, saat ayarı gibi ayarları değiştirebiliyoruz. Servisle alakalı bilgiler de bu alanda mevcut. Yani periyodik bakıma kaç kilometre kaldığı gün ve kilometre cinsinden size bilgi veriyor car kısmında. Şöyle sürüş bilgileri, araç durumu, araçla alakalı herhangi bir uyarı olduğunda dediğim gibi buradan da görebilirsiniz. Veya lastik basınçlarını yine bu alandan kaydedebilirsiniz. Menü kısmı, menü kısmında da radyo, telefon, araç gibi e, fonksiyonları, aslında demin o kısa yol tuşundan araç kısmına ulaştığımız alanları görebilirsiniz. Yine multimedya kısmı, iklimlendiriciye buradan da ulaşabiliyoruz. Şöyle iklimlendirici şu an kapalı diyor. Otomatiğe ayarladığımızda radyo, telefon, araç gibi e, fonksiyonları, aslında demin o kısa yol tuşundan araç kısmına ulaştığımız alanları görebilirsiniz. Yine multimedya kısmı, iklimlendiriciye buradan da ulaşabiliyoruz. Şöyle iklimlendirici şu an kapalı diyor. Otomatiğe ayarladığımızda iklimlendiricinin hem derecelerini hem ön arka veya dağılımı ile alakalı veya fan kademesi ile alakalı ayarları yapabiliyoruz bu menü kısmından. Medya, App Connect, yine demin bahsettiğim Android Auto, Apple CarPlay gibi fonksiyonları kullandığımız alanlar. Buradan ayarlar kısmına da ulaşıp ekran ayarı, saat ayarı, dil ayarı gibi ayarları da bu alandan dilerseniz değiştirebiliyorsunuz. Multimedyanın alt kısmında iklimlendiricinin e, tuş takım grubu var. Bunlar da dokunmatik. Şöyle derecelerini arttırabiliyorsunuz. Fan kademesini kısıp azaltabiliyorsunuz. Multimedyadaki bütün fonksiyonları alt tarafta da gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle kapatabiliriz. Hemen onun alt kısmında telefonunuzu veya küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Kaydırmaz e, plastik bir kaplaması da bulunmakta.
Vites topuzunun hemen sol tarafında anahtarsız çalıştırmanın butonu bulunmakta. Onun alt kısmında da e, start stop butonu, yani trafikte e, stop etme ve çalışma fonksiyonu, daha çok e, çevreyi az kirletmek adına e, olan bir fonksiyon. Hemen onların sağ tarafında park sensörünün sesini veya park sensörü fonksiyonunu kapatabileceğimiz buton bulunmakta. Vites topuzunun arka tarafında elektronik park fren butonu, auto hold butonu, daha çok yokuşta destek sağlayan, frenleme desteği sağlayan buton. Hemen onların yan tarafında iki tane bardağınızı koyabileceğiniz bir alan var. Bu alan kapaklı, şöyle sürgü kapak. Bunu da kapatabilirsiniz isterseniz. Bir de o e, çakmak giriş yeri bulunmakta. Şöyle kol dayaması var. Kol dayamanın içerisinde iki tane Type C giriş yeri var. Küçük eşyalarınızı kol dayamanın içerisine koyabilirsiniz. Çerçevesiz bir dikiz aynası var. Karartmalı. Bu da gayet şık duruyor. Şöyle geniş bir panoramik sunroof'u var. Bu panoramik sunroof şöyle çok büyük, arka tarafında da ek bir e, alanı var. Şöyle perdesini de kapatabiliyorsunuz. Bu da gayet şık. Bir de aydınlatma lambaları zaten şöyle görebilirsiniz. Makyaj aynası var. Makyaj aynasının aydınlatma fonksiyonu da bulunuyor. Gayet geniş bir makyaj aynası mevcut. Geniş aileler için bence e, şehir içerisinde kullanılabilecek en ideal otomobillerden bir tanesi diyebilirim. Fonksiyonel olarak, teknolojik olarak ve rahatlık olarak, konfor anlamında da çok rahat bir otomobil. Çok beğendim. Bugün sizlere çok güzel bir Passat Variant tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.